Çocuklar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün konumuz doğa ve insan. Yani insanların doğaya etkisi. Bu dersimizde insanların çevreye olumlu ve olumsuz etkilerini öğreneceğiz. Dersimizin kazanımı insanların doğal unsurlar üzerindeki etkisine yakın çevresinden örnekler verir.
Ben Rüzgar. Doğayı çok seviyorum. Bitkiler, hayvanlar ve yaşadığım çevreyle ilgili yeni bilgiler araştırdım. Araştırma sırasında insanların bilinçsiz avlanmaları sebebiyle pek çok hayvanın yaşam alanının daraldığını öğrendim. Kutup ayısı, panda, alageyik, kelaynak kuşu gibi pek çok canlı türünün nesillerinin tükenmek üzere olduğunu gördüm. Bu beni çok üzdü. İnsanların doğayı başka nasıl etkilediğini düşündüm. Yaptığım araştırmalar sonucunda nüfus artışı, ağaçların bilinçsizce kesilmesi, sanayi atıklarının çevreye bırakılması gibi olayların doğayı olumsuz etkilediğini öğrendim.
Çocuklar, canlıların yaşamını sürdürdüğü ortama çevre denir. Kendiliğinden oluşmuş, insanlar tarafından değiştirilmemiş yerlere ise doğal çevre denir. Doğal çevreye örnekler verelim. Dağlar, ovalar, nehirler, denizler, göller, okyanuslar, adalar, ormanlar birer doğal çevre örneğidir. Çocuklar, insanlar daha iyi bir çevrede yaşam sürdürebilmek ve ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamak için doğal çevrede değişiklikler yaparlar. İnsanlar tarafından oluşturulmuş bu yerlere yapay çevre denir. Yapay çevreye örnek vermek gerekirse parklar, yollar, şehirler, binalar, barajlar, köprüler, tarlalar, bahçeler, okullar, evler örnek verilebilir. İnsanların yaşadıkları çevreye olumlu ya da olumsuz birçok etkisi vardır. İnsanlar ağaç dikerek, çevreyi temiz tutarak doğayı güzelleştirir ve korurlar. Tarıma elverişli olmayan boş arazilere gerekli izinleri alarak ağaç dikip çevredeki yeşil alanların artmasını sağlarlar. Ayrıca bazı bölgelerdeki ormanlık alanlar koruma altına alınıp bu alanlara bir yapı yapılmasına izin verilmemektedir. Ormanlarda izinsiz ağaç kesenlere ve orman yangınlarına neden olanlara ağır cezalar verilmektedir.
Ayrıca sokak hayvanları koruma altına alınıp barınaklar yapılmakta ve bu hayvanların aşıları yapılarak beslenme ihtiyaçları karşılanmaktadır. Evet, insanların doğaya bir diğer faydası da nesli tükenmekte olan hayvanları koruma altına almak. Bu hayvanlara örnekler verelim. Kelaynak kuşu, Akdeniz foku, toy kuşu, boz ayı, iri başlı deniz kaplumbağası, karetta karetta olarak da biliniyor ve alageyik nesli tükenme tehlikesinde olan hayvanlardır çocuklar. Bunlar koruma altına alınmıştır. Bunlara ek olarak yine birçok hayvan türü de yine koruma altına alınmıştır. Uludoğan kuşu, ceylan, toros kurbağası, çizgili sırtlan, bozkır kartalı, çöl varanı, Anadolu yaban koyunu, tepeli pelikan ve yaban keçisi ülkemizde koruma altına alınan hayvanlardır. İnsanlar nesli tükenmekte olan bitkileri de koruma altına alırlar. Örnek verelim: göl soğanı, sevgi çiçeği, ters lale, kum zambağı, kilyos peygamber çiçeği
ve narin acı çiğdem.
Çocuklar, ülkemizde bitkilerin ve hayvanların yaşam alanlarının korunmasını sağlamakta görevli kuruluş, Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'dür. Evet çocuklar, ayrıca kaçak avlanma, hayvanların doğal ortamının tahrip edilmesi, küresel ısınma ve kuraklık gibi sebeplerden dolayı dünya üzerinde birçok hayvanın da nesli tükenme noktasına gelmiştir. Başlıca kutup ayıları, yunuslar ve pandaları örnek verebiliriz.
İnsanlar bu şekilde doğayı olumlu etkilerken aynı zamanda farklı şekillerde çevrenin zarar görmesine de neden olurlar. Evsel atıklar ve sanayi atıkları doğa için büyük tehlike oluşturur. Atık sular arıtılmadan doğaya bırakıldığında çevreyi kirletir. Bununla birlikte bazı atıklar uzun yıllar toprakta çürümez ve çevreye, canlılara zarar verirler. Denizlere bırakılan atıklar buradaki canlıların yaşam alanlarını kirletir. Yeni tarım alanları açmak, odun elde etmek, ev ve eşya yapmak için ağaçların kesilmesi ormana zarar verir. Piknik yapanların ateşi söndürmemesi gibi nedenlerle çıkan yangınlar da ormanı yok eder.
Hava, su ve toprak kirliliği günümüzde yaşanan en önemli çevre sorunlarındandır. İnsanlar anlatılan örneklerde olduğu gibi çevreye farklı şekilde zarar verebilmektedirler. Çevremizi tüm bu olumsuz etkilerden korumalıyız. Düşünelim. Sanayileşmenin doğaya yaptığı olumsuz etkileri nasıl azaltabiliriz? Plansız yapılan fabrika binaları yeşil alanları azaltır. Bu sebeple fabrikalar sanayi bölgeleri olarak belirlenen yerlere yapılmalıdır. Fabrikaların atıklarının havaya ve akarsulara karışmasını önlemek için filtreler takılmalıdır.
Evet çocuklar, bu dersimizde öğrendiklerimizi toparlayalım. İnsanların çevreye etkileri. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak için doğal çevreden yararlanırlar. Bu yüzden çevreyi olumlu ya da olumsuz şekilde etkileyebilirler. İnsanların doğal çevreden yararlanırken dikkatli olmaları gerekir. Doğal çevreye ve doğal kaynaklara zarar vermeden bilinçli şekilde ihtiyaçlarımızı karşılamalıyız. Kısacası insanların çevre etkileri, olumlu etkileri ve olumsuz etkileri olmak üzere ikiye ayrılır. Olumlu etkileri boş olan arazilerin ağaçlandırılması, sokak hayvanlarının korunması, nesli tükenmekte olan hayvanlar için önlemler alınması, orman yangınlarının engellenmesi, olumsuz etkilerinden kaçak avlanma yapılması, çöplerin çevreye atılması, plansız sanayileşme ve şehirleşme, doğal kaynakları bilinçsizce kullanma gibi doğal çevreye zarar veren davranışlardan kaçınmamaktır. Evet, dersimiz bu kadardı. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.